Herkese merhabalar, hoş geldiniz Başak Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu 21 Eylül 2025'te gerçekleşecek olan Başak Burcu Güneş tutulması olacak. Yani bu tutulmanın kahramanı sizlersiniz arkadaşlarım. Başak Burcu arkadaşlarım, ben bu tutulmanın yorumunu, astrolojik yorumunu, genel etkilerini anlattığım bir videom var. Bu videonun yorumlar kısmına linkini sabitleyeceğim. O videomuz çok önemli Başak Burcu arkadaşlarım. Zira ben bu videoda sadece genel etkilerini anlatacağım. Yani sizin için, Başak, yükselen Başaklar için kısa, özet ve genel etkilerini anlatacağım. Ama asıl detaylı hikaye, asıl öğrenmeniz gereken bilgiler tabii ki Başak Burcu Güneş tutulması ile ilgili yaptığım videodur. Dediğim gibi bu videonun yorumlar kısmına bırakacağım. Şimdi arkadaşlarım o videoyu mutlaka izlemeniz gerekiyor. Ondan sonra da bu videoda sizin burcunuza özel neler olabilir astrolojik olarak genel etkilerini kısaca anlatmaya çalışacağım. Sevgili yükselen Başaklar ya da Güneş Başaklar. Arkadaşlarım bu tutulma sizin birinci evinizde oluyor. Güneyli bir tutulmadan bahsettik. Güneyli tutulmalar karmik, çözülmesi gereken hikayeleri çözdürüp bitirip halledilmesi gereken hikayeleri bize getirir. Bu tutulma da sizin birinci evinizde olduğu için Başak Burcu arkadaşlarım hayatınızın tamamını etkileyen, belki beden sağlığınızı, belki dış görünüşünüzü ya da hayatınızın tamamı ile ilgili ki Merkür ikinci evde olduğu için bu konu sizin değerleriniz, maddi ya da manevi değerleriniz, kendi kazançlarınız, aile sülale ilişkileriniz olabilir. İşte bu konularla ilgili hayatınızın bir şekilde tamamı ile ilgili Güney Ay düğümü sizin burcunuzda olduğu için, Kuzey Ay düğümü karşıt burçta olduğu için Balık burcunda, yani eş ortak muhatap burcunda bir Kuzey Ay düğümü var ve orada bir Satürn var. Yani 7. evle ilgili bu sene Satürn balık etkisiyle epey bir sınavlar yaşadınız. Geçen sene de dahil. Şimdi arkadaşlarım Güney Ay düğümü sizde olduğu için ve Venüs de orada olduğu için bize bu hikaye şöyle bir meseleyi açıyor. Yani diyor ki Başak Burcu arkadaşlarım kendi hayatınız için, kendi hayatınızın tamamı ile ilgili, belki beden sağlığınız, ruh sağlığınız, hayatınızın her faktörüyle ilgili dış görünüşünüz olabilir. Sanki bazı hatalar var, yanlışlar var, kusurlar var. Yapılması gereken, değiştirilmesi gereken hikayeler var. Ve bu tutulmada Merkür ikinci evde olduğu için büyük bir ihtimalle bu hata ve kusurlar sizin değerlerinizle ilgili, yani bizatihi sizin kaynaklarınız, sizin değerleriniz, maddi ya da manevi değerlerinizle ilgili kendi hayatınızda yürütmeye çalıştığınız sanki Başak temaları ile ilgili hatalar var, kusurlar var. Belki bazı, yani hayatınızın tamamı ile ilgili aile, sülale, maddi manevi değerler ya da işte konuşma tarzı olabilir. Bunlarla ilgili sanki ya çok mükemmeliyetçi algınız olabilirdi. Belki çok kendini adadığınız hikayeler var. Sonuçta Başak temasında hizmet vardır, adanmak vardır. Belki çok fazla kendinizi adadığınız hikayeler olabilir. Çok fazla hizmet hayatınızda çok var olmuş olabilir. Özellikle aile, sülale, maddi manevi kazançlar ve kendi değerlerinizi arttırmak adına. Ya da çok mükemmeliyetçi bir algı, fazla kusurları gören ya da eleştirel yaklaşımlar olabilir. Yani ez cümle belki de sağlığınızla ilgili, kendi beden sağlığınızla ilgili Yani düzenleyemediğiniz, bir rutine sokamadığınız ya da fazla didiklediğiniz bazı hikayeler olabilir. Ez cümle birinci evle ilgili, hayatınızın tamamıyla ilgili değiştirilmesi gereken önemli bir süreç. Hayatınızın tamamında büyük değişiklikler yapmanız gerekiyor. Sanki bu değişiklikleri yapmıyor olmanızın sebebi, bu hikaye bize diyor ki Başak Burcu arkadaşlarımın kendi hayatlarını yaşama tarzı ile ilgili, belki dış görünüşleriyle ilgili, belki beden sağlıkları ile ilgili aile ve sülaleden gelen, atalardan gelen kodlarınız olabilir. Bu kodlardan dolayı hep böyle maddi ve manevi değerleriniz noktasında bazı denge kayıpları, denge sorunları ya da açık muhalefetler ortaya konulmuş olabilir. Kendi değerleriniz ölçüsünde, maddi ya da manevi değerleriniz ölçüsündeki bu değerleriniz sizin ilişkileriniz, aile ilişkileriniz, ortaklıklarınız, yakın çevre olabilir. Merkür olduğu için belki de aile içerisindeki iletişim şekliniz, konuşma tarzınız ya da kendi değerlerinizle ilgili, kazançlarınızla ilgili elde ettiğiniz kazanç, paralarla ilgili sanki bir sorun var. Bu dönem, bu tutulma size bu sorunla ilgili, bu kusurlarla ilgili hikayeleri açacaktır ve diyecektir ki Başak Burcu arkadaşlarım, senin kendi hayatında değiştirmediğin, bırakmadığın, bitirmediğin, özellikle belki sağlığın, belki rutinlerin, belki düzeninle ilgili, yani bir düzen değişimi yapmanız gerekiyor olabilir ama bunu aileden, sülaleden, atalardan gelen karmik davranış kalıplarınızdan dolayı, anlayışlarınızdan dolayı yapmamış olabilirsiniz. İşte bu yapmadığınız hikayeler sizin bu dönemlerde, özellikle bu dönemlerde ki belki de uzun süredir böyle devam ediyor olabilir ama bu dönemlerde bu haritayla birlikte diyor ki yani bu yapmadığınız değişiklikler, bırakmadığınız şeyler sizin paranıza, kazançlarınıza, değerlerinize, maddi ya da manevi değerlerinize artık zarar veriyor. Bu değerlerle ilgili siz ya da karşınızdaki kişilerle ilgili açık muhalefetler, düşmanlıklar görüyor olabilirsiniz. Ya da siz yaklaşım tarzınızın kendinizle ilgili maddi ya da manevi değerler noktasında, kazançlar noktasında yaklaşım tarzınız biraz kararsız olabilir, ikilemde olabilirsiniz. Kendi değerlerinizle ilgili elinizi kolunuzu bağlayan bir hikaye var. Kendi kazançlarınızı elde etmek, üretmek, daha fazla kazanmak, daha fazla değer elde etmek ya da maddi, manevi olarak bir yerlerden, ilişkilerden, aileden değer elde etmekle ilgili bu dönem değiştirmediğiniz hayat düzeninizden dolayı sanki kayıplar oluyor, sanki denge kayıpları oluyor, sanki adaletsizlikler oluyor, sanki bir huzursuzluklar var, bir uyum sorunu var. Aile ilişkileriniz, sülale ilişkilerinizle ilgili bu dönem böyle açık muhalefetler, düşmanlıklar, huzursuzluklar söz konusu diyebilirim. İşte tam da bu sebepten dolayı bu tutulma size diyor ki bir hayat değişimi yapmak zorundasınız. Zira kendi kazançlarınızı ve değerlerinizi doğru bir dengede, doğru bir ayarda yürütemiyorsunuz ki bu sizin bakış açınızla ilgili, ki bu bakış açısı da aileden, sülaleden, atalardan gelen bazı kalıplarınızdan dolayı maddi manevi kazanç alanlarınızla ilgili bir değer, bir uyumsuzluk, bir adil olmayan koşulun açığa çıkmasına sebep oluyor. Bu da hayatınızın düzenini ve dengesini bozuyor diyebilirim Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi bu tutulmada Satürn karşıtlığı var arkadaşlarım. Yani 7. evinizde ilerleyen bir Satürn'ümüz var bu dönem. Şimdi Başak Burcu arkadaşlarım, bu Satürn karşıtlığı bu tutulmanın enerjisini birazcık daha zorlaştıracak. Satürn size diyecek ki bu hayat düzeninle ilgili, hayat düzenini bir dengeye sokmak istiyorsan, sağlığını düzenlemek istiyorsan, maddi ve manevi değerlerini, kazançlarını ya da işte beklediğin değerleri daha doğru bir dengede elde etmek istiyorsan 7. ev konusuyla ilgili bir sorun var, bir sıkıntı var, bir engel, blokaj var. Sen bu engeli, sıkıntıyı, blokajı, bu sınavı atlatmadığın, aşmadığın sürece kendi hayatının dengesini ve düzenini oluşturamayacaksın diyen bir hikaye var Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi Başak Burcu arkadaşlarım, sizler uzunca zamandır Şiron'un 8. evinizde ağırladınız. Bu Şiron sizin eş kaynakları ile ilgili, eşten gelen alacak, verecek, borç, miras olabilir ya da diğerleri kaynaklı krizler diyebilirim. Diğerleri kaynaklı krizler yaşamış olma ihtimaliniz var ki bu dönem diğerleri kaynakları krizler sizin maddi ve manevi değerlerinizle ilintilidir. İşte uzun yıllar siz başkalarından beklediğiniz değerler, kaynaklar, paralar ya da başkalarından kaynaklı bazı krizlerle mücadele etmek zorunda kaldınız ve epey yaralandınız. Diğerlerinden elde etmek istediğiniz değeri, parayı tam da istediğiniz gibi elde edememiş olabilirsiniz. Bu konuda bu durum sizin bireysel olarak diğerlerinden beklediğiniz şeyleri özgürce alamıyor olmanıza sebep olmuş olabilir. Yani 8. ev temaları ile ilgili ciddi sıkıntılar, krizler yaşamış olabilirsiniz. Ve bu konu belki bir borç, belki bir miras meselesi, belki bir kaynak, belki bir kredi ya da diğerlerinin size yansıttığı, diğerlerinden kaynaklı yaşadığınız sıkıntılarla mücadele ettiğiniz bir süreç olabilirdi ve bu konu sizi epey yaralamıştı. İşte tam da bu noktada Uranüs'ün 10. evinize geçmesiyle birlikte, Neptün'ün 8. evinize geçmesiyle birlikte artık siz diğerlerinden elde etmek istediğiniz kaynaklar, değerlerle ilgili sanki bir vizyon değişimine, sanki bir bakış açısı değişimine ya da bir ideal değişimi oldu sizde. Artık yeni kaynak alanları, yeni kazanç kapıları, yani diğerlerinden, başkalarından elde ettiğiniz kaynakların kapısı, konumu değişmiş olabilir. Ve bu konuyla ilgili yeni bir ideal ve vizyon oluştu. Ve ben daha önce bir video yapmıştım. Orada demiştim ki Satürn-Neptün kavuşumu vardı Koç burcunda ve sizin 8. evinizdeydi. İşte bu Satürn-Neptün kavuşumu diğerlerinden kaynak elde etmek, diğerlerinden gelir elde etmek ya da diğerleriyle ilgili yaşadığınız sorunları çözmek adına yeni bir ideal, yeni bir vizyon açmıştı sizde. Siz de bu konuyla ilgili belki bazı sorumluluklar aldınız. Belki yeni hayal ve ideallere girdiniz. Hani nasıl kaynak elde edebilirim, nasıl Diğerleri aracılığıyla, hani komisyon gibi diğerleri aracılığıyla bir şeyleri elde edebilirim gibi belki bir miras meselesiyle ilgili bazı hayallere, ideallere girmiş olabilirsiniz. İşte bu konuyla ilgili bazı adımlar atmış olabilirsiniz Başak Burcu arkadaşlarım. Ama ve lakin o zaman da demiştik ya, Satürn-Neptün kavuşumu vardı ve demiştik Satürn bir şey inşa etmek istiyor, evet oluşturmak istiyor, bununla ilgili sorumluluk alıyor, bir cesaretle bir şeye girişiyor ama Neptün kavuşumundan dolayı önünü göremediği suslu, puslu, sisli bir hikaye var. Bu sisli hikayeden dolayı attığı adımların ne yöne gideceğini ve ona nasıl geri dönüşü olacağını bilmiyor demiştik. İşte sizler de 8. ev temaları ile ilgili oluşturduğunuz ideal ve hayaller, diğerlerinden kaynak elde etmek için yaptığınız girişimler ya da başlattığınız konular sanki bu dönem Neptün retroya girdiğinde bu tutulmayla birlikte size şöyle bir hikaye açacak olabilir. Neptün diyecek olabilir ki evet sen bir 8. ev temaları ile ilgili alacak, verecek, borç, miras, belki cinsellik meseleleri, bunlarla ilgili yeni bir ideal, yeni bir vizyona adım attın. Bununla ilgili de bazı yani sorumluluklar almış olabilirsin, bazı risklere girme durumun olmuş olabilir ya da diğerlerinin etkisiyle bir şeyler yapmaya başlamış olabilirsin ama işte bu durumda kazın ayağı böyle değil. Bu idealle ilgili nerelerde hata yaptığını, nerelerde yanlış yaptığını, nerelerde sıkıntı çıktığını şimdi ben sana göstereceğim diyen bir Neptünümüz var. Şimdi bu Neptün retroya girmişken size bu ikinci evinizdeki Merkür'le, Merkür bu Neptün'de bir karşıtlığa gitti ve bu dönem sizler bu yeni ideal ve vizyonlarınızla ilgili, yeni bu 8. ev konularıyla ilgili, o diğerlerinden beklediğiniz kaynaklarla ilgili nasıl hatalar, nasıl yanlışlar ya da nasıl hayal kırıklıkları yaşamış olduğunuzu bu dönemlerde görmüş olabilirsiniz. Ve Satürn şu anda Koç burcundan çıktı ve 7. evinize geçti ve size mealen diyor ki artık Başak Burcu arkadaşlarım, siz şu 8. ev temaları ile ilgili o başlatmak istediğiniz yeni ideal, yeni vizyonu hayata doğru bir şekilde, doğru ve dengeli bir şekilde ilerletmek istiyorsanız önce ilişki ve ortaklıklarınızla ilgili, muhataplıklarınızla ilgili halletmeniz gereken, bitirmeniz gereken, kapatmanız gereken bir hikaye var. Siz bu hikayeyle ilgili ya bir sorumluluk almadınız, ya eş ortak kaynaklı durumlarda ya sınırlar çekmediniz ya da kendi sınırlarınızı korumadınız ki 7. evin yöneticisi artık 8. evde olduğu için belki de bu kendi sınırlarınızı koruyamadığınız gibi bir hikaye varsa ve ikinci evdeki o maddi manevi değerler noktasında doğru dengeyi koyamıyorsanız bu tutulmayla birlikte Satürn karşıtlığı ciddi bir sınav gibi gelebilir ve size diyebilir ki önce şu diğerlerinden beklediğin, hayal ettiğin, idealize ettiğin, bir vizyon oluşturduğun o şeyi hayata geçirmek istiyorsan önce beni geçmen gerekiyor diyen bir Satürn'ümüz var. Satürn size diyor ki ya bir sorumluluk alacaksın bu konuyu kapatmak için Ya bir meseleyi kapattıracak, 7. evle ilgili eş, ortak, sevgili, muhataplar, ortaklar, bu konularla ilgili bir meseleyi kapatmanız gerekiyor. Ya bu meseleyi bitiriyorsunuz, ya bu meseleyle ilgili almanız gereken sorumluluklar var, ya bu konuyla ilgili bazı sınırları koruyamadınız ya da bu konuyla ilgili bazı sınırları aştınız. İşte Satürn size bu konularla ilgili bir sınav getirecek ve diyecek ki önce bu meseleyi hallet. Eş, ortak, sevgili, muhataplarla ilgili o meseleyi hallet, bununla ilgili sorumluluğu al ve bu konuyu kapat. Ondan sonra 8. evden beklediğin, almak istediğin, idealize ettiğin o vizyonlar, o idealler ya da o kaynakların geliri olabilir ve o ancak o zaman kendi ikinci evinizde, kendi değerleriniz, kendi kazançlarınız, aile, sülale ya da kendi manevi değerlerinizle ilgili bile olabilir. Bu konuyla ilgili doğru dengeyi, doğru ayarı tutturabilirsin. Eğer sen bu 7. evle ilgili meseleyi halledemezsen, o sınavı kapatamazsan ya da bu sınavın üstesinden gelemezsen kendi hayatının düzeninin tamamını, belki sağlığını etkileyecek koşullar bile geliyor olabilir Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi bu dönem bu tutulmanın enerjisini aktif eden bir göstergemiz var. Uranüs-Venüs karesi var arkadaşlarım. Bu Uranüs-Venüs karesi sizin artık Başak Burcu arkadaşlarım statülerinde, kariyerlerinde, toplumsal imajlarında çok daha marjinal, çok daha sıra dışı bir konuya dahil olmuş olabilir. Belki kurumlarda, gruplarda bir kariyer oluşturmuş olabilirsiniz. Belki bazılarınız dijital ortamlarda bir kariyer oluşturmuş olabilirsiniz. Artık konu neyse oralardan gündeme gelen, oralarla bağlantılı ve bu konu sizin değerlerinizi, kazançlarınızı etkileyen bir nokta. Oralarla bağlantılı ilişkiler ve para yönünde çok ani, hızlı gelişmeler olmuş olabilir bu dönem. Ki Başak Burcu güneş tutulmasının etkileri 15-20 gün öncesinden başlamıştır. Hatta daha uzun sürebilir ama ben yine de daha yakın bir tarif vereyim. Belki o zamanlarda başlayan enerjilerden dolayı ani gündeminize düşen ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili statünüzü, kariyerinizi, toplumsal imajınızı etkileyen çok önemli gelişmeler olmuş olabilir. Bazı bilgiler açığa çıkmış olabilir. Bazı şeyler duymuş olabilirsiniz. Gruplarda, kurumlarda, teknoloji ağlarında sizin statünüzü ve kariyerinizi etkileyen çok önemli gelişmeler olmuş olabilir. İşte bu gelişmelerden dolayı bu tutulma size kendi değerleriniz, kendi kazançlarınız, kendi aile sülaleyle ilgili hikayelerinizde doğru dengeyi, doğru ritmi, uyumu ve diplomasiyi doğru bir şekilde yönetebilmeniz adına kendi hayatınızın tamamında büyük bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Ama bu değişikliği yapabilmeniz için 7. evdeki eş, ortak, sevgili ve muhataplarla ilgili o sorunu kaldırmanız gerekiyor. Peki Satürn sınavını nasıl aşabilirsiniz? Satürn sınavını nasıl kaldırabilirsiniz?
Bu tutulmada Jüpiter'i biz, yani 7. evin yöneticisi Jüpiter'i biz 11. evde görüyoruz arkadaşlarım. Yani bu dönem 11. evinizde bir onarım, bir tadilat, bir yenilenme yaparsanız, yapabilirseniz, oraları daha fazla besleyebilirseniz, oralarla ilgili yaptığınız tadilatlar, onarımlar, beslenme, beslemeler, düzeltmeler sizin 7. evinizle ilgili yaşadığınız sıkıntıları, engelleri ve blokajları mutlaka kaldıracak. Oradaki halletmeniz gereken konuyu kapatmanıza vesile olacak Başak Burcu arkadaşlarım. 11. ev nedir? Gruplar, kurumlar, arkadaşlar, kendinizden büyük belki abi abla diyeceğiniz kişiler, oradaki hani hoca gibi kişiler olabilir. Jüpiter orada olduğu için belki gruplardaki öğretmen gibi, hoca gibi bilgili kişiler olabilir. Ya da gruplarla ilgili kendi anlayışınıza uygun, hayat görüşünüze uygun grupları beslemek, oraları tekrar onarmak, orada bir düzenleme getirmek, orayı büyütmek ve devamını sağlamak noktasında eğer özverili bir şekilde davranırsanız, 11. evinize yatırım yaparsanız, evet 7. evdeki o Satürn'ün sınavını geçersiniz ve bu konuyu çözümleyebilirsiniz. Ve işte o zaman 8. evden, diğerlerinden beklediğiniz kaynaklar ve destekler sizin için daha uygun bir şekilde geliyor olabilir arkadaşlarım. Evet, Başak Burcu arkadaşlarım, bu dönem kolektiflerden çok ciddi etkiler var. Olumlu akışlar var. Bu dönem kolektiflerden, özellikle Plüton 6. evinizdeyken, yani hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz yerlerdeki o kalabalıklardan, gruplardan, kurumlardan yaşadığınız olaylar, dönüşümler, ciddi bir dönüşüm var ve bu dönüşüm aslında sizin kariyerinize ve statünüze ciddi bir etki yaratıyor ve bu yaratılan etkiyle diğerlerinden almak istediğiniz kaynaklarla ilgili yeni ve güzel gelişmeler, yeni vizyonlar oluşuyor. Ama işte bu Satürn sınavını atlatmadığınız sürece bunları hayata geçirmek çok kolay olmayabilir. Ama 11. evinize yatırım yaparsanız bu Satürn sınavı atlatılabilir. Bu dönem topluluklardan ve gruplardan, özellikle hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz yerlerden, çalıştığınız ortamlardan, çalışma arkadaşlarınızdan, belki akrabalarınızdan kariyerinizi ve statünüzü etkileyen bazı geri bildirimler alabilirsiniz. Kolektifin size yansıttığı şeyler sizin kendi kazançlarınız ve değerleriniz ölçüsünde bir denge ayarı yapmanıza sebep olabilir. Kolektifin yansıtması kendinizle ilgili, kendi hayatınızla ilgili, kendi yaşamınız ve beden sağlığınızla ilgili neyi değiştirmeniz gerekiyor? Nerede bir denge ayarı oldu? Nerede açık muhalefetler ortaya çıkıyor? Bunları da görmenize sebep olacak diyebilirim. Kendi hata ve kusurlarınızı onardığınızda, tamir ettiğinizde ve bu tamiri yaparken de 7. evdeki sınavı kaldırmak adına arkadaşlar, gruplar, kurumlara ya da gelecek planlarınızla ilgili hayatınızı beslemek, onarmak, düzeltmek adına girişimlerde bulunursanız, evet Başak Burcu arkadaşlarım, bu tutulmanın ekmeğini yiyebilirsiniz. Aksi halde Güney Ay düğümü sizin burcunuzda olduğu için ve Neptün 8. evde olduğu için bu konu bazı krizleri getiriyor olabilir.
En nihayetinde güneyli bir tutulma, karmik bir tutulma ve karşısında bir Satürn var. Bu konu biraz zorlayıcı olabilir ve kolektiflerin etkisi belki bu anlamda çok iyi çalışmayabilir. O geri bildirim kendi değer ve kazançlarınız noktasında, paralarınız noktasında bazı sıkıntılara da sebep olabilir. Evet, böyleydi Başak Burcu arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Asıl detaylı, gerçek bilgiyi bu videonun altına yorumlar kısmına bırakıyorum. Onu mutlaka izleyiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Lütfen beğenin. Güzel yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin. Dileyen arkadaşlarım teşekkürler butonuyla bana katkı sağlayabilirler.